Herkese selamlar. Son zamanlarda birçok insanın karşısına çıkan Svalbard adası hakkında bilinmeyenleri konuşacağız. Gerçekten Türkler bu ülkede vizesiz yaşayabilir mi? Aylık kazançlar ne kadar? Ve en önemlisi iklim koşulları nasıl? Hadi hep beraber bir göz atalım.
Svalbard.
Kısaca Svalbard hakkında konuşmamız gerekirse, Svalbard ortalama iki bin yedi yüz insanın yaşadığı, çok zorlu iklim koşullarına sahip Norveç'e bağlı takım adalarıdır. dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmide yapılan Svalbard Antlaşması sayesinde bugün Türkler ve birçok diğer ülke vatandaşları, kağıt üzerinde serbestçe yaşama, çalışma ve ticaret yapma hakkına sahiptir. Svalbard çok farklı bir yerdir. Dünyanın en gelişmiş ve büyük kıyametdeposu buradadır. Bu sığınakta milyonlarca bitki ve diğer tohumlar olası bir felakette ekilip yeniden çoğaltılmak üzere saklanıyor. Ayrıca Svalbard'ın bir diğer tuhaf yanı ise, insan sayısından daha fazla kutup ayısına ev sahipliği etmesidir. Şayet şehir merkezinden uzaklaşırsanız silah taşımak zorundasınız. Evet, gerçekten bence de çok farklı bir yer. Neredeyse yılın bir yarısı gece, diğer yarısı da gündüzdür. Bazı aylar yirmi dört saat zifiri karanlık. Bazı aylar ise yirmi dört saat güneş tepenizde olur. Güneş tepenizde dediğime bakmayın, yıl boyu ortalama sıcaklık eksi yirmi derece civarındadır. Peki nasıl gidebiliriz? Şu anda aktif olarak hizmet sektörü, maden işçisi, bilim insanı, profesör gibi dallarda insana ihtiyaçları var. Fakat birinci olarak İngilizce bilmek şart. Norveç'in kendi dilini bilmekte önemli bir artı puan. Çünkü şu an Norveç ve Rus asıllı insanlar hüküm sürüyor bu takım adalarında. Ortalama bir otel çalışanı aylık kazancı Türk lirası ile yüz seksen bin lirayı buluyor. Tabi bu güzel takım adalarında vergiden neredeyse muaf olduğunuz için ve döviz kurundan ötürü kulağa bu paralar çok güzel geliyor olsa da, Svalbard taşınmak ve yaşamak için neredeyse imkansız bir yer. Şu anda sahip olduğu Türk sayısı son raporlara göre on bir kişi. Ayrıca burada ne ölebilirsiniz, ne de doğabilirsiniz. İkisi de yasak. Adada sahip olunan hastanenin yetersizliğinden ve ayrıca gömülen insanların soğuktan ötürü asla çürümemesinden ötürü kesinlikle yasak. Bazı bilim insanlarına göre İspanyol gribi hala adadaki mezarlarda olabileceğini söylüyorlar. Uzun lafın kısası, eğer buzulları araştıracak bir bilim insanı veya kutup ayıları üzerinde belgesel çekecek ekibiniz, bütçeniz yok ise bu takım adalarında yaşamak imkansıza yakın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan herhangi bir soru veya tavsiye varsa yorumlarda buluşalım.